Evet. Van'ın Muradiye ilçesine çok yakınız. Muradiye Şelalesi'ndeyiz. Muradiye Şelalesi'nin olduğu bölge bu şekilde. Etrafta market, kafe, mesire alanları ve minik parklar var. Şimdi şelalenin olduğu tarafa doğru yavaş yavaş gidelim. Asma köprüyü görüyoruz. Bu köprünün karşısında da e, yine bir market, yine oturacak yerler, mesire alanları var ve sol tarafta Muradiye Şelalesi'ni görüyoruz. Şimdi ilerleyelim o tarafa doğru. Asma köprü üstünden geçerken biraz sallanıyor. Burada şelalenin güzel bir manzarası var. Birkaç bilgi vermek gerekirse, neden ismi Muradiye denmiş? Çünkü Bağdat Seferi sırasında dördüncü Murat burada konaklamış ve o zamandan sonra Muradiye Şelalesi olarak alınmış, anılmış burası. En yüksek e, mesafesi on sekiz metreymiş. Yani yukarıdan düşen gördüğünüz şelalenin en yüksek ölçüleni on sekiz metre yukarıdan aşağıya doğru sularını akıtıyormuş. Ayrıca burası, burası da Muradiye merkezine, ilçe merkezine on kilometre mesafede yaklaşık olarak. Van merkezine yaklaşık bir saat uzaklıkta arabayla. Bu aşağıda güzel e, fotoğraf çekilmelik yerler var. Ayaklarınızı isterseniz suya sokabilirsiniz. Gerçekten fotoğraf için güzel bir görüntü. Gayet güzel.
Ayrıca yine arka fona Muradiye Şelalesi'ni vererek fotoğraf çekilmek isteyenler için burada güzel bir Muradiye yazısı var. Mesela evet, güzel olmuş. Ee, dediğim gibi burada market var, oturma yerleri var, mesire alanları var. Kendiniz ücretsiz de oturabilirsiniz. Ee, bu restorandan, kafeden yararlanmak isterseniz de kahvaltı da var. Yiyecek, e, yemek çeşitleri de var. Ee, işte dondurması var, çeşitli ürünler var. İsterseniz sadece çay kahve içersiniz. Aynı zamanda aşağıda da çay kahve içmelik yer var. Ee, bu yukarıdaki e, restoranda, kafede ben kahvaltı yapmadım açıkçası ama e, burası tabii Van'ın ilçesi Muradiye olmasına rağmen Van kahvaltısı gibi beklemeyin. Meşhur Van kahvaltısında yöresel çeşitler ve e, fazlaca e, çeşitli e, ürünler oluyor. E, burada ben yapmasam da yapanların tabaklarını gördüm geçerken. E, oldukça sade bir kahvaltı çeşitliliği var. Yani Van kahvaltısını burada yapmak çok mantıklı değil gibi. Ama tabii ki çok acıktıysanız geçerken e, yemelik güzel bir yer olabilir. E, fiyatlar da normale göre bir tık fazla olabilir. E, bakın buradaki e, yemek yeme yeri de gayet güzel. Ağaçların altında gölge olması çok güzel. Bakın böyle şelale sesleri altında oturabilmek gayet güzel olsa gerek. Asma köprünün alttan görünüşü ve şelalenin güzel manzarası. Evet, Muradiye Şelalesi için güzel bir görüntü. Selfie çekmek için uygun bir konum burası. Etraf bu şekilde. Evet dostlar, Van Muradiye Şelalesi keyif almak için, biraz meditasyon yapmak için, derinleşmek için, huzur bulmak için güzel bir mekan, güzel bir ortam. Tam bir doğal güzellik. Gelip görmenizi, en azından bir kez gelip görmenizi tavsiye ediyorum.
Burada kim varmış bakalım.
Merhaba.
Evet, bize şimdi Van Muradiye Şelalesi ile ilgili birkaç bilgi verecek.
Merhaba arkadaşlar, Muradiye Şelalesi'ne hoş geldiniz. Muradiye Şelalesi e, kaynağı Pendirek Dağı'ndan gelen şelaledir.
Genellikle bir gözleri mavi, bir gözleri yeşil olan Van kedileri. Burada koruma altındalar. Burası Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin içindeki kedi villası veya kedi evi. Benzer şekilde bir tane de merkeze, Van Kalesi'nin olduğu tarafa yeni bir kedi evi yapılıyor. Buranın tam yapımı tamamlanmamış ama içinde hala kediler var. Buradaki biraz daha güzel, daha kapsamlı. Van Kedi Evi. Doğum odası varmış, girilmiyormuş. Van kedisi pamuk tüylü, güler yüzlü, ela gözlü, ince ruhlu, tatlı huylu, mavi gözlü, hoş bakışlı, tatlı sesli, yeşil gözlü, evimin gelini Van kedisi demişler. Doğum odasıymış yine. Böyle tablolar. Resmen rahatlarına diyecek yok. Ortamları güzel görünüyor. Değişik değişik odaları var. Kedi evinin dışarısı da bu şekilde. Böyle bir bahçe var.
Üniversitenin içindeki, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi içindeki kedi villası veya kedi evi. İçerideki kedilere biraz baktık. Şimdi biraz da bahçedekilere bakalım. Dişi kedi bahçesiymiş burası. Merhaba. Genelde gözlerinin biri mavi, biri yeşil. Tipik bir Van kedisi örneği. Burada koruma altındalar. Gerçekten böyle değerli bir ve farklı bir türü korumak önemli. Resmen Van'ın sembollerinden olmuşlar. Sanırım ortama alışıp ortamlarını sevmişler anladığım kadarıyla. Burada havuzları bile var. Çok güzel. Tabii kediler genelde sevmiyorlar bildiğim kadarıyla suyu. Oo. Ne haber? Şşt. Şşt. Evet. Güzel poz verdin. Aferin sana. Oo. Gösteriler. Bakalım neler yapıyor. Prison Break. Oo, nasıl iniyor bakalım. Helal olsun ya. Güzel gösteri yaptı bize. Güzel. Evet. Burası da erkek kedi bahçesiymiş. Male Cat Garden yazmışlar. Merhaba. Ne haber? Güzel. Ortamları güzel gerçekten. Buradaki kedileri sahiplendiriyorlarmış da. Renkli kediler bedelsiz sahiplendiriliyormuş. İki gözü mavi ve sarı iki buçuk aylık yavru kedileri ücretli sahiplendirme başlamış. Van kedisi koruma altındadır yazılmış. Evet, şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Bina da şöyle görünüyor. Van Kedi Villası'nın girişi de bu şekilde. En dış kısmı. Giriş ücreti şu anda Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle üç buçuk lira kişi başı. Gerçekten güzel olmuş. Üniversite içinde de, e, normal ücretsiz girebiliyorsunuz. Üniversitenin içi biraz büyük. Araba muhtemelen gerekir.
Edremit sahil. Bu yön Gevaş'a gidiyor. Bu yön ise Van merkeze. Edremit sahil. Van kahvaltı konağını denedik. Oldukça beğendik. Zengin bir kahvaltı sofrası vardı. Ücreti de kişi başı seksen liraydı. Aslında oldukça makul. Genel olarak tavsiye edebileceğimiz yerlerden biri. Evet, Edremit sahil. Yaklaşık bir ay kadar önce geldiğimizde şurada tahminen belediye ekipleri e, konser veriyorlardı akşam. Buranın sahili gerçekten güzel. Yürüyüş yolu var. Bisiklet yolu var. Hatta geçen geldiğimizde burada atlı polisler vardı. Çok hoş bir hava katıyordu buraya. Van'a geldiğinizde Edremit sahili görmekte fayda var. Evet, şu an Gevaş'a bağlı bir yerdeyiz. Bakın şu ileride gördüğümüz Akdamar Adası, Ahtamar Adası. Buraya vapurlarla geçiş sağlanıyor. Şu gördüğünüz teknelerle. Araçlar buraya park ediliyor.
Şuradan vapurlara, teknelere bineceğiz. Kişi başı ücret veriliyor. Ücret ne kadar olduğunu bindikten sonra söylerim. Bu arada iki farklı e, böyle tekne şirketi var sanırım. Bizim geldiğimiz burası e, diğerinden daha ileride, daha e, Gevaş'ı geçtikten sonra. E, bunlar on beş dakikada gidiyormuş. Daha gerideki, daha önce varılan ise e, yaklaşık yarım saatte gidiyormuş. Yani bindikten sonra denizde yarım saat süre, e, deniz dediğimde Van Gölü tabii. Van Gölü'nde yarım saat vakit geçiriyor. Geze geze uzun uzun gitmek isteyenler bir öncekine binebilir. Biz biraz daha hızlı varmak istiyoruz. Zaten on beş dakika boyunca denizde olmak da yine güzel bir his. Akdamar Adası'na yaklaşıyoruz. Van Gölü'nün ortasındayız. Vapur ücretleri ise kişi başı otuz beş T L. Yaklaşık on beş dakikalık gidişin ardından adaya varıyoruz. Evet, girişte müze kartla girilebiliyor. altmış beş yaş üstü bedava, on sekiz yaş altı bedava, müze kart bedava. Ee, ama diğer türlü diğer kişiler için, e, altmış T L ile girilebiliyor. Akdamar Adası'nda denize giren insanlar da oluyor. Öyle kayalık, geniş bir ada. Biraz da yeşillik tabii. İçinde de oturmalık bir yer var. Bir şeyler içilebilecek, yenebilecek. Bu taraflardan bir yerden geldik. Merdivenlerden çıkıyoruz. Seyir terası ve manastır bu taraftaymış.
Şimdi o kilisenin olduğu yere gideceğiz. Gerçekten çok güzel. Kilisenin diğer kiliselerden çok farklı bir özelliği var. Birazdan duvarlarında göreceğimiz bu kabartmalar, bu freskler. Buralarda çeşitli olaylar, kutsal olaylar anlatılmış. Hangisinin ne olduğunu bazen görünce anlayabiliyoruz. Bazen de açıklamaya ihtiyaç duyuyoruz. Bunu da düşünmüşler ve açıklamaları da buraya yazmışlar. Açıklamalar neymiş diye bakacak olursak, mesela Hazreti Yunus'un denize atılıp balık tarafından yutulması, Musa peygamber ve on emir gibi gibi çeşitli olayları, durumları sembolize etmişler. Gerçekten çok ilginç. Gerçekten ilginç. Bakalım başka neler var. Burası da mezarlık alanıymış. Uyarı asmışlar. Lütfen geçmeyiniz, mezarlık alan demişler. Gerçekten tam bir inziva yeri. Zaten e, içinde keşişin de olduğu, hatta Akdamar isminde bu adaya adını veren e, keşişin kızından da bahsedilen bir hikaye de var. Şimdi onu da anlatırım. Buradan da binanın içine girebiliyoruz. bin sekiz yüz seksen dörtte burası tadilattan geçmiş.
Genelde fotoğraf çekilmek için tercih edilen bir yer. Ortam güzel. Buraya para atıyorlar. Dilek tutuyorlar. Kilise dokuz yüzlü yıllarda yapılmış. dokuz yüz on beşte yapımına başlanıp dokuz yüz yirmi bir yılında yapımı tamamlanmış. Oldukça eski, bin yıldan eski bir kilise. iki bin on bir Van depreminde, eee, bu kilise de biraz hasar almış. Bazı seramikleri kırılmış, tavanında çatlak oluşmuş. Bildiğim kadarıyla yılda bir kez ayin için buraya gelinip, eee, inananlar tarafından, Hristiyanlar tarafından bir ayin gerçekleştiriliyor. Adanın hikayesi ise şöyle. Bu adada bir tane keşiş yaşıyormuş ve kızı Tamara. Tamara'ya aşık olan anakara tarafında bir genç varmış. E, Tamara da gence aşık olmuş ve, e, bu gençler her gün akşam karanlığında buluşuyorlarmış. Nasıl buluşuyorlarmış? Genç yüzerek adaya kadar geliyormuş. Tamara da ona ışık tutuyormuş, fener tutuyormuş ve, e, karaya çıkabileceği yeri gösteriyormuş. Orada buluşuyorlarmış. Bir gün bunu öğrenen keşiş, e, Tamara'ya fener tutmasına izin vermemiş. Kendisi farklı bir noktada, e, gence ışık tutmuş ve bu nokta dalgaların daha gür olduğu, kötü olduğu, asi olduğu bir noktaymış. Ve genç böylece sulara kapılarak, boğularak ölmek üzereyken ah Tamara diye feryat etmiş ve ölmüş. E, ve bunu, e, gören, duyan Tamara da o da suya atlayıp o da ölmüş. Ve bu ah Tamara, Ahtamar, Akdamar adası ve kilisesinin isminin böyle geldiğini söylüyorlar. Rivayetler ne kadar doğruysa. Bu tarz hikayeler çok fazla vardır bilirsiniz. Yine onlara benzeyen Benzer formatta hikayelerden biri. Belki de gerçektir tabii, bilemeyiz. Adanın yukarısına doğru az bir şey daha yürüyünce burada kafeteryaya geliyoruz. Çay kahve içmelik, bir şeyler yemelik çeşitli ürünler var. Burada manzaraya karşı oturulabilir. Artık dönüş vakti. Akdamar'a veda ediyoruz. Van merkezin caddeleri. Bu cadde bayağı uzun. Boydan boya gidiyor. Sağlı sollu hep alışveriş yerleri, yemek yeme yerleri. Bayağı geniş, güzel bir cadde. Burası hakikaten büyük şehir. Hatta Doğu'nun metropolü deniyor. Gerçekten de öyle. Doğu'nun Paris'i lafını da duymuştum Van için. Gerçekten e, caddeler modern, bir sürü dükkan var. Kalabalık nüfus olunca tabii ister istemez gelişiyor şehirde. Ama ben ağaçları ve peyzajı da çok beğendim açıkçası. Önceki gelişimde akşamları da görme fırsatım olmuştu. Oldukça renkli, ışıl ışıl.
Caddeler.
Eğlence yerleri de çokça var. Kafeler, tatlıcılar, yemek yerleri. Evet, Van'ın ve bu bölgenin ayran aşı, çorbası.
Güzel. Bademli yahni. Kafkas köfte.
Keledoş.
Kelodoş, evet. Çöp şiş. Bu neydi?
Köz patlıcan dedik ya.
Köz et. Ha, tamam, tamamdır.
Köz söze.
Evet. Şöyle bir sofra, şöyle şeyler geldi. Salatalar, turşu. Evet, güzel. Ayranlar da bu şekilde geliyor.